Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere kullanıcı panelinin biraz daha gelişmişini göstereceğim. Biraz daha gelişmiş ney? Ee, birçok kullanıcının giriş yapabileceği bir panel yapacağız. Ve listeleme, listelenme yapacağız. Peki bunu nasıl yapacağız? Değil mi? Ee, kendi kendinize soru, soruyor olabilirsiniz şu anda. Ne yaptık önceden? Tek bir kullanıcının sadece giriş yapabileceği bir panel yaptık. Şimdi birçok kullanıcının üye olabileceği, giriş yapabileceği ve düzen e, listelenebileceği bir panel yapacağız. Peki bunu nasıl yapacağız? Nasıl? Hemen işin püf noktasına girelim. TreeList'i umarım biliyorsunuzdur. Bilmiyorsanız öğrenip geleceksiniz bu derste. Çünkü bu derste TreeList kullanacağız. Başlıyorum dersime. Bas gelişmiş diyorum. Gelişmiş. Tam gelişmiş değil ama sadece biraz bunu geliştirebilirsiniz. Çok büyük geliştirebilirsiniz. Çok geliştirebilirsiniz bunu. Ee, şimdi section gerekiyor mu? Hayır, gerekmiyor. Neden gerekmiyor? Çünkü biz zaten section'a otomatik program ayarlayacak her şeyi. O yüzden section gerekmiyor. Şimdi nasıl formatta yapacağınızı ben şimdi size açıklayacağım. Ben buraya data nokta ini diyorum. Hatta data mı demeyelim, veriler diyelim. Şimdi Türkçe yine katletmeyelim. Türkçe yazalım. Yazdım, yapıştırdım. Şimdi kontrol S yapıyorum. Ee, buraya üye olma paneli olsun. Üye ol. Hem üye, pardon, buradan hem üye olsun hem de giriş yapılsın. O yüzden üye ol giriş yapıyorum. Yazıyorum buraya. Giriş. Ee, bir panel yapacağım. Oraya hem üye giriş yapabilecek hem üye olabilecek. Şimdi böyle bir şey yaptım. Bir de e, X buton koydum. Buraya diyelim ki üye ol. Şu anda hiç üyemiz olmadığı için üye mecburen olmak zorunda kullanıcı. Çünkü hiç üyemiz yok. Bir tane üye yapmamız gerekiyor. Neyse. Yazdım bunu. Bir tane daha input koyuyorum. O da giriş yapmak amaçlı olacak. Buna da giriş yap ismini veriyorum. Pek uğraşmıyorum bakın tasarımıyla. O yüzden kusura bakmayın. Yani hızlı olmak hızlı olmaya çalışıyorum. Çünkü, çünkü çok uzun sürecek bu, belli yani. Şimdi üye ol nasıl yapılacak? Inputları hemen kontrol ettirelim. Ya ben buradan sonra action kullanacağım. Hemen hızlı hızlı inputları kontrol ettirelim. Input get text input bir kullanıcı. Hemen hızlı bir şekilde hızlı bir şekilde yapmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Ama tabii size de anlatacağım, merak etmeyin. Anlayacaksınız zaten, örnek çöze çöze anlaşılır bu program. Programlama zaten mantığı örnek çöze çöze anlama, anlamaktır. Okuyup okuyup anlayıp anlama, e, anlama gibi bir durum yoktur programlamada. Ben de örnek çöze çöze anladım. Önceden e, çok uzak düşünüyordum. Çok uzak görüyordum programlamayı bana. Bir bakmışım ki ezberlemişim, öğrenmişim her şeyi. Hani hiç kafanızı yormayın. Hiç zorunuz yani hiç kafanızı yormayın. Hiç korkmayın programlamadan. Programlamaya direkt dalın.
Bu derste de zaten amacım buydu. Şimdi input bir ve ikiyi şu anda kontrol ettirdim. Boş ol-, olup olmadığını kontrol ettirmeyeceğim hızlı olabilmek için. Hemen başlıyorum. Şimdi ini file set value komutuyla yazdıracağım. Şifreleyebilirsiniz kullanıcıların görebilmeye, görememesi için, ki ben şifreleyeceğim. Şifrelemek zorundayım. Şimdi arkadaşlar ini file set value yapmadan önce crypto'nun crypto kategorisini şifreleme, yani encrypt string komutuyla şifreleyeceğim. Kullanıcı. Bu burası kalıyor. Burayı değiştirmeyin ha, ama ana dikkat edin, burayı değiştirmeyin. Burasını da değiştirmeyin. Burayı sadece değiştireceksiniz. Buna da S kullanıcı diyeceğim ben. Yani şifrelenmiş kullanıcı. Ee, şifre S şifre. Tamam. Şifreledikten sonra ini file set value ile yazdırabiliriz. Şifrelemenin amacı neydi? Millet hep görüp e, milletin şifresini çalmasın amaçlı bir önlemdi bu. Set value ile yazdırıyorum. Tabi üyeler nokta ini değildi. Bu My Project'in veriler nokta ini'siydi. Üyeler nokta ini hemen otomatik geldi manyak gibi. Section'ımız ne? Ne yazdıracağız section olarak? Section olarak kullanıcı adının şifrelenmiş halini yazdıracağız. Birazdan neden böyle yazdıracağımı anlayacaksınız. S kullanıcı şeklinde yazdırıyorum section'ı. Peki ya value'yi? Value'yi değişkensiz yazdırıyorum. Yani kullanıcı olarak yazdırıyorum. Peki e, datayı? Datayı da yine aynı şekilde n kullanıcı. Burada mantık, pardon, s kullanıcı. Burada mantık şu. E, section'ın kullanıcının şifrelenmiş hali. E, value'si kullanıcı şeklinde yazıyor ve e, kullanıcı adı da yine şifrelenmiş halinde. Şu anda tabi anlayamayabiliyorsunuz, anlamayabilirsiniz. Birazdan anlayacaksınız çektiğimizde falan şey yaptığımızda. Ki bunu anlamaya çalışın, mutlaka öğrenmeniz gerekiyor bunu. Pardon, burası kullanıcı olarak kalacak. Section kullanıcı olarak kalacak. Sadece value'yi ve datayı değiştireceksiniz. Datamız, value'miz ne olacak? Şifre. Datamız ise s şifre olacak. Buraya da s şifre yazıyorum. Peki şu anda bitti mi? E, tam olarak bitti gibi. Son olarak uyarı mesajı vermeyelim. Kontrol S ile kaydedelim ve bir üye yapalım. Üye hazırlayalım hemen. Deneme olarak deneme üyesi hazırlıyorum ben bir tane. Ee, ekliyor mu? Onu denemek amaçlı. Üye ol diyorum. Şu anda eklemesi lazım. Evet, eklemiş. Görmüş olduğunuz gibi şifrelenmiş bir şekilde. Kimse çalamaz bu şifreyi. Kimse alamaz. Kimse her türlü hiçbir türlü çeviremezler.
Şerefsiz neyine mi sürüyor?
Devam edelim. Çalamazlar şifreyi. Alamazlar yani. Bir tane daha üye ekleyelim. Eklenebiliyor mu daha fazla? Evet. Her zamanki gibi. Ancak aynı kullanıcı adında eklenemiyor. Düzenliyor çünkü. Aynı kullanıcı adında eklenirse ne yapsın? Uyarı versin mi? İster misiniz? Yaptırabiliriz öyle bir şey. Ancak onu daha sonra en son bölümlerde belki zamanım kalırsa yaparım. Şu anda e, şimdiden altı dakika geçti bile. Daha ben işin yarısını bile bitirmedim. Evet arkadaşlar. İki tane kullanıcı ekledim. Giriş yapabiliyor muyum? Hemen ayarlayalım. Inputlarımızı hemen şuradan input üç ve dört değil mi? dört, bu üç, bu da dört. Tamam. Hemen şuradan alalım şunları hemen. Hızlı bir şekilde yapmaya çalışıyorum elimden geldiğince ve anlaşılabilir şekilde yapmaya çalışıyorum. Evet, üç ve dört input. Devam ediyorum. Şimdi ne yapacağım? Kontrol ettireceğim. Ee, bunları aldık. İlk olarak ini file get, bakın ini file get section names. Bunun anlamı e, tüm ini'nin içindeki tüm section isimlerini bana çek diyor. Al diyor. Peki nasıl alacağız? Hemen anlıyoruz. Hemen sections yazmayacağım. Ne yazalım? En veriler yazalım. Türkçeyi katletmeyelim. Neyse. Ee, ne yapıyorum? Peki bunların hepsini nasıl yazdıracağım ben? Nasıl e, alacağım bünyemin içine? For döngüsüyle. For diyorum. I in, bakın i in pairs. Pairs'ın anlamı çift demek. Bir yazdıramadım. Paris yazıyordum ya. Paris yazıp yazıp duruyorum. En veriler. Ne yazdım burada? I for i in pairs, in pairs, pairs'ın içine en veriler diyorum ve do yapıyorum. Bir de end yapıyorum. Bunun içindeki kodlar şey yapacak. Şimdi bu i ne? Güzel bir soru. Peki bu i ne? Harbiden bu i ne arkadaşlar? Bu i arkadaşlar e, verilerin her biri aslında. Section ismi yani bu. I. Section ismi. Yani. Deneyelim. Uzun zamandır ini dosyasıyla uğraşıyorum. O yüzden hemen yapalım. Şimdi ee, görmüş olduğunuz gibi for döngüsüyle yaptık. Şimdi get value komutuyla ilk olarak e, şeyi section'ıma ne yapıyorum? Ne yazıyorum? I yazıyorum. Peki ya value mi? Kullanıcı yazıyorum. Tabii ki de. Kullanıcı yazdıktan sonra e, çekeceği için en kullanıcı diyorum buna da. Hemen hızlı bir şekilde hemen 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 hızlı bir şekilde pardon. Hızlı bir şekilde diyorum. Ne yapıyorum ben ya? Ben sıkıntı yaratıyorum. Pardon arkadaşlar. Yahu.
Hızlı olamadık bir türlü ya. Hızlı olmayı beceremiyorum ben ya. Benim olayım bu yani. Olayım bu benim. Hızlı olmayı beceremiyorum bir türlü. Evet, aldım. Peki ya şifreyi çevireceğim mi? Tabii ki de çevireceğim. Crypto peki şifreyi nasıl geri çevireceğim? Ee, normal yazıya decrypt string komutuyla. Bakın string unutmayın. Decrypt değil. Decrypt string. Decrypt başka bir yere giriyor. Decrypt string olarak kullanacaksınız. String sonu string olacak. Decrypt string yani string ne? Değişken anlamına gelir. Yazı değişkeni. Ne diyelim buna? Ee, çevrilecek şifre kullanıcıdır tabii ki de. Çevrilen şifre S kullanıcı. Bunu ikiye bölme ihtimalim olabilir. Çok uzun sürecek gibi duruyor bana. E, hızlı olamıyorum çünkü yani. Ne yapsam ne yapsam hızlı olamıyorum. Ekran karanlık, yazıyı yanlış yazıyorum bir de. Ekran karanlık şu anda. Ben ekrana şu anda klavyeye bakmadan yazıyorum. Evet. Bir if yapısı koyuyorum. Allah, bir beceremedik. If diyorum. Kullanıcı eşit eşitse S kullanıcıya ve şifre eşit eşitse e, S, e, S şifreye. Then page nokta jump ana sayfa. End'imi koymayı unutmuyorum tabii ki de. Benim gibi unutmayın. Bir sayfada ekliyorum. Burası da ana sayfa olacak. Burası da e, kullanıcıların listelendiği bölüm olacak. Kullanıcıları nasıl listeleyeceğiz hemen birazdan anlayacaksınız. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Deneyelim mi? Tabii ki de deneyelim. Neydi? Bizim kullanıcı adı ve şifremiz denemeydi. Denemeyi deneyelim ilk olarak. Giriş yapamıyorum denemeyle. Peki ya ee, admin ne? Yine giriş yapamıyorum. Hayret, anlayamadım bu durumu. Bir dakika arkadaşlar. Özür diliyorum. Bir sorun oldu muhtemelen. Hemen o sorunu halledelim. Siliyorum hepsini. Verilerin hepsini sildim. Kaydet dedim. Ve yeniden üye olacağım. Muhtemelen <laughs> unuttum. Deneme diyelim. Admin. Admin. Üye ol. Veriler girildi. Admin admin. Şey şey işte. Daha sonra buraya geldim. Ee, evet. Ya bir hatam var muhtemelen ama ne? Şu anda çözemedim. Neyse. Ee, muhtemelen kodla ilgili bir hata. Yanlış kullanıyorum kodları. Evet, kodla ilgili bir hata. Bakalım am i neymiş orada, hemen diyalog mesajı olarak gösterelim. Arkadaşlar ben bir sorunu çözeyim. Hemen geri geleyim.
Evet arkadaşlar, sorunu çözdüm. Sorunun nereden kaynaklandığını anladım arkadaşlar. Buraya sadece i yazmıyoruz. Ben tahmin ettim böyle bir sorun olacağını. Çünkü i uzun zamandır ini dosyasıyla uğraşmıyorum ki dersten önce de uğraşmadım. Hatam buydu benim. Ee, böyle bu şekilde yazıyoruz. Yani e, buraya boşluğa şu parantez içine yazdığınız verinin içine e, yanına e, köşeli parantez i köşeli parantez kapat. Bu şekilde. Artık ne yazdıysanız buraya. Buraya ne yazdıysanız bunun ya bu şekilde mantık. Peki deneyelim, çalışacak mı? Denemedim açıkça söylemek gerekirse. Evet, çalışıyor. Görmüş olduğunuz gibi çalışıyor. Şimdi listeleme olayına geçelim. Bir tree list alıyorum. Hızlı bir şekilde hemen. Gelirse tree listim. Tree listim geldi. Ee, full row select işaretleyip tree listim koyuyorum. Ne yapacak? Açılışta e, kullanıcı adı ve şifresini sadece yazdıracak. Şimdi hemen tree list'ten add bir column ekleyelim hemen. Column yani şey e, sütun mu artık ne deniyorsa sütundu sanırım. E, kullanıcı adı yüz olarak kalsın. Buraya şifre diyorum ve ekledim. Şimdi sıra geldi listeleme olayına. Ne yaptım? Ekledim. Şimdi e, ini file yine ini dosyasının tüm section'larını alıyoruz. Yani section deyip deyip duruyorum ben de, aklıma takılmış artık. En e, ne diyelim? Yine en veriler diyelim arkadaşlar. For in pairs. Benim gibi doğru yazmışım ama hemen projeden gördüğüm kadarıyla keşke baksaydım ilk başta. Bu sorunu size yaşatmasaydım. Ancak yapacak bir şey yok. Do yapıyorum. End koyuyorum. Ee, ini file set get value. Hani value al. Ee, ilk olarak çevirelim mi? Çevirmeyelim. Çevirmeyelim arkadaşlar. Çünkü ilk başta zaten value'lerimiz ondan oluşuyor. Özür diliyorum. Bayağı bir zaman geçti. Çok uzun uzadı ders. Ee, hızlı hızlı yapmaya çalışacağım. En veriler i bunu kopyalayalım çünkü bunu çok kullanacağız. Çok değil yani. Ama yine de kullanacağız bunu. Ya bunun aynısını yapıştır. Ne kullanacağımızdan ya. Üf, al. Al, oldu bitti maşallah. Tamam. Bu da tamam. Çektikten sonra crypto'dan geçiriyorum.
Require string. Bu arada faremde bir oynamaz, oynama var. Üşüyor herhalde sanırım benim gibi. Çok fena titriyor benim fare. Daha üşüyor, daha çok üşüyor herhalde sanırım. Daha çok üşüyor. Espri yaptım bu arada. Gül, gülmüşsünüzdür umarım. Gülmüşsünüzdür ya. Espri yapmayı <laughs> pek severim ben. Hele espri, iğrenç esprileri acayip çok severim yapmayı. Bu arada ben kendimi tanıtayım isterseniz. Uzun zamandır <laughs> video çekiyorum ama kendimi hiç tanıttığım yok. İsmim Halit arkadaşlar. Ee, onuncu sınıftayım. on altı yaşındayım. üç senedir programlamayla uğraşıyorum. O kadar. Tamam, çektik. Şimdi hepsini tree list'e yazdıralım. Tree list A A A A A A A Add row. For döngüsünün içerisinde yazdırıyorum tabii ki de. Evet. Ne yazacağız? En kullanıcı mi? Ona ne yazdık? Biz S yazdık. S kullanıcı nokta nokta. Tabii ne? Bunu biliyorsunuz sanırım. S şifre. O kadar. Şöyle sildim. Bakalım çalışıyor mu? Ben uğraşmayacağım burayla. Hep direkt ee, preview'dan buraya geçeceğim. Yazdırmadı. Neden yazdırmadı? Deneme şeklinde giriş yapalım bakalım. Yazdırmadı arkadaşlar. Neden yazdırmadı? Hemen sorunu bulalım. Hep sorun yaşıyoruz ya nedense. Add column, kullanıcı adı, şifre. Bunu çünkü ben Pro, Prelude'a yazdım. Prelude'a yazmayın arkadaşlar, kodları çalışmaz. Allah az kala siliyorduk bak ha. Preview. Prelude'a yazarsanız kodlar çalışmaz. Ancak başka yerlere yazarsanız çalışır. Görmüş olduğunuz gibi çalıştı. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Uzadı bayağı ders. Görüşmek üzere.